Bu bilgiye sahip olmak size istediğiniz her şeyi verecektir. Mutluluk, sağlık ve zenginlik. İstediğiniz her şeye sahip olabilir. İstediğiniz her şeyi yapabilir ve istediğiniz her şey olabilirsiniz. Seçtiğimiz her şeye sahip olabiliriz. Arzunuzun büyük olması, ne tür bir evde yaşayacağınız hiç önemli değil. Milyoner mi olmak istiyorsunuz? Ne tür bir iş sahibi olmak istiyorsunuz? Gerçekten ne istiyorsunuz? İnsanların yaşamlarında pek çok mucizenin gerçekleştiğini gördüm. Finansal mucizeler, fiziksel iyileşme, zihinsel iyileşme, ilişki kurma. Ve bunların hepsi bu bilgiyi kullanıyor olmalarından kaynaklanıyor. Bu, hayatın en büyük sırrıdır. Geçmişte olan, şu anda olan ve gelecekte olacak olan. Ralph Waldo Emerson. Bu gizli bilginin ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyor olmalısınız. Size buna nasıl ulaştığımı anlatacağım. Hepimiz aynı sonsuz güç tarafından birbirimize bağlıyız. Hepimiz aynı yasalara göre yaşıyoruz. Doğa kanunları, uzay gemileri inşa etmemizi, Ay'a insan göndermemizi ve saliselik bir doğrulukla iniş planlamamızı sağlayan aynı hassasiyetle çalışır. İster Hindistan, Avustralya, Yeni Zelanda, Stockholm, Londra, Toronto, Montreal ya da New York'ta yaşıyor olun, hepimiz tek bir güce, tek bir yasaya tabiiz. O da çekim gücüdür. Çekim yasası işte bu sırdır. Hayatınızda olan her şey sizin tarafınızdan çekilir ve düşünceler aracılığıyla, zihninizdeki imgeler aracılığıyla, hakkında düşündükleriniz aracılığıyla çekilir. Gördüğünüz gibi, zihniniz ne ile doluysa, kendinize çektiğiniz şey de odur. Bilgeler bunu her zaman biliyorlardı. Örneğin eski Babillileri ele alalım. Bunu biliyorlardı ama sadece seçkin bir azınlık. Sizce neden dünya nüfusunun yüzde biri tüm paranın yüzde doksan altısına sahip? Sizce bu bir kaza mı? Hiç de değil. Bu şekilde tasarlandı. Bir şey biliyorlar. Bir sır biliyorlar. Şimdi siz de öğreneceksiniz. Bence çekim yasasını anlamanın en kolay yolu, kendinizi başka bir mıknatısı çeken bir mıknatıs olarak hayal etmektir. Basitleştirilmiş bir ifadeyle, çekim yasası şöyle der. Benzer benzeri çeker. Ancak biz elbette daha derin bir düzeyde konuşuyoruz. Biz insanlar istediğimiz şeyleri zihnimizde tutma ve bunu mutlak bir netlikle yapma becerisine sahibiz. Bunu yaparken, doğanın en büyük yasalarından biri olan çekim yasası mekanizmasını tetikleriz. En çok düşündüğünüz şey olursunuz. En çok düşündüğünüz şeyi kendinize çekersiniz. Eğer burada bir şey görmeyi düşünüyorsanız, o kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Bu ilke üç basit kelimeyle ifade edilebilir. Düşünceler bir şeyler yaratır. Çoğu insan düşüncelerin belirli bir frekansa sahip olduğunu fark etmez. Her düşüncenin bir frekansı vardır ve biz bunu ölçebiliriz. Eğer kafanızda sürekli aynı düşünce varsa, yeni bir araba almak istediğinizi, ihtiyacınız olan tüm paraya sahip olmak istediğinizi, yeni bir şirket kurmak istediğinizi zihninizde canlandırırsanız, bu düşünce sürekli olarak aynı frekansı yayar. Düşüncelerinizden gelen sinyal uygun durumları, nesneleri ve insanları size çeker. Kendinizi bolluk içinde yaşarken imgeleyin ve onu kendinize çekin. Bu her zaman, istisnasız ve kesinlikle herkes için işe yarar. Sorun şu, çoğu insan istemedikleri şeyler hakkında düşünür ve bunların neden sürekli kendilerine musallat olduğunu fark etmez. Çekim yasası, bir şeyi kötü ya da iyi olarak algılamanıza, bir şey kazanmaya ya da bir şeyden kaçınmaya çalışmanıza aldırmaz. O sadece düşüncelerinize tepki verir. Dolayısıyla, bir yığın faturanın önünde oturuyorsanız ve bu konuda yalnızca olumsuz duygular besliyorsanız, evrene bir sinyal gönderiyorsunuz demektir. Tüm borçlarım için kendimi kötü hissediyorum. Kendinize bu konuda kötü hissettiğinizi yeniden onaylıyorsunuz. Bu da bolluk içinde alacağınız şeyin bu olduğu anlamına geliyor. Bir şeye baktığınızda ve evet dediğinizde, çekim yasasının tepki verdiği bir düşünceyi devreye sokarsınız ve o şey size yaklaşır. Ama istenmeyen bir şeye baktığınızda ve içinizden ah, hayır diye haykırdığınızda, onu kendinizden uzaklaştırmıyor, tam tersine kaçınmak istediğiniz şeyi kendinize çekiyorsunuz demektir. Çekim yasası budur. Çekime dayanır ve çekim her şeye nüfuz eder. Çekim yasası siz ona inansanız da inanmasanız da, kabul etseniz de etmeseniz de işler. Her zaman oradadır. İster geçmişi, ister bugünü ya da geleceği düşünüyor olun, ister bir şeyi hatırlıyor, gözlemliyor ya da hayal ediyor olun, yine de düşüncelerinizi devreye sokarsınız. Ve çekim yasasıyla, evrendeki en güçlü yasa, onlara bir yanıt alırsınız. Bu sürekli bir süreçtir. Bir kişi bir şey hakkında her düşündüğünde, bir kez ya da sürekli olması fark etmez. Yaratım sürecini başlatır ve düşüncelerinden bir şeylerin gerçekleşmesi kaçınılmazdır. Çekim yasası şöyle der. Ne hakkında konuşur ya da neye konsantre olursanız onu elde edersiniz. Yani işlerin ne kadar kötü olduğundan şikayet ederseniz, yalnızca onları pekiştirmiş olursunuz. Bir şeye çok fazla odaklandığınızda, onu giderek daha sık elde edersiniz. Dünyaya bakışımız olumluysa, olumlu insanları, olayları ve koşulları kendimize çekeriz. Öte yandan, olumsuz ve hatta sinirli bir algıya sahipsek, olumsuz insanları ve olumsuz olayları kendimize çekeriz. Sahip olduklarınız her zaman zihnimizdeki baskın düşünceler tarafından belirlenir. Bunların farkında olup olmadığınız ya da bilinçaltı düşünceler olup olmadıkları önemlidir. İşin özü budur ve eğer bu bilginin, zihnimizin bu gücünün, bu çekim yasasının yaşamlarımızda nasıl işlediğini hala göremiyorsanız, sadece yakından bakın. Tek yapmanız gereken gözlerinizi açmak ve görmek. Çekim yasasının kanıtlarını her yerde bulacaksınız. Her zaman hasta olanlar, hastalık hakkında en çok konuşanlardır. Her zaman başarıdan bahsedenler, iyi yaşayanlardır. Bunu bir kez gerçekten anladığınızda, her şeyde tezahürünü göreceksiniz. Mesele şu ki, siz düşünceleri, insanları, olayları ve yaşam tarzlarını çeken bir mıknatıssınız. Yaşamınızda sizi çevreleyen her şey, aslında tüm günlük deneyimleriniz, büyük çekim yasasının bir sonucudur. Yani burada büyülü düşüncelerden, çılgın hayal gücünden ya da benzeri şeylerden bahsetmiyoruz. Temel bilgiden bahsediyoruz. Kuantum fiziği, evrenin zihinden bağımsız olarak var olamayacağını ve zihnimizin aslında algıladığımız şeyleri şekillendirdiğini söylerken buna işaret eder. Eğer bunu henüz anlamadıysanız, bu onu reddetmeniz gerektiği anlamına gelmez. Elektriğin nasıl çalıştığını anlamamış olmanız daha muhtemeldir. Hala elektriğin tam olarak ne olduğunu söyleyemiyoruz. Ancak bu onun tüm faydalarından yararlanmamıza engel değil. Siz nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Ben, kendi adıma, bilmiyorum. Ancak kimsenin tartışamayacağı bir şey var. Elektrik hem yararlı hem de tehlikeli olabilir. Çoğu zaman insanlar bu bilgiyi ilk keşfetmeye başladıklarında, ne kadar çok olumsuz düşünceye sahip olduklarını görüp korkarlar. Farkında olunması gereken iki şey vardır. Birincisi, bilim insanları olumlu bir düşüncenin olumsuz bir düşünceden yüzlerce kat daha güçlü olduğunu kanıtlamıştır. Kendinizi hemen daha iyi hissetmenizi sağlar. İkincisi, zamanın bir tür tampon görevi gördüğü bir gerçeklikte yaşıyorsunuz ve bu size gerçekten yardımcı oluyor. İnanın bana, düşüncelerinizin anında gerçekleştiği bir dünyada yaşamak istemezdiniz. Her şey yavaş yavaş gerçekleşir ve bu kesinlikle iyi bir şeydir. Bu yüzden düşüncelerinizin farkına varmaya başlayın, onları dikkatle seçmeye başlayın ve bunun ne kadar heyecan verici olduğunu göreceksiniz. Sonuçta, kendi hayatınızın yaratıcısı sizsiniz. Hayatınızın Michelangelo'su sizsiniz. Hayatınızı yaratan Davut sizsiniz. Ve bunu düşüncelerinizle yapıyorsunuz. Geçmişte insanları yönetenler ve bu sırra vakıf olanlar güçlerini ellerinde tutmak ve kimseyle paylaşmamak istiyorlardı. Bu nedenle insanlar cehalet içindeydiler. İşe gidiyorlar, görevlerini yerine getiriyorlar ve sonra evlerine dönüyorlardı. Güç kazanma fırsatları yoktu çünkü sır sadece birkaç inisiye tarafından biliniyordu. Belirli yasaların geçerli olduğu bir evrende yaşıyoruz. Örneğin, evrensel yerçekimi yasası vardır. Eğer bir binadan düşerseniz, kim olursanız olun, yere çarparsınız. Şu anda hayatınızda sizi çevreleyen her şey, şikayet etmekten hoşlandığınız şeyler de dahil olmak üzere, sizin kendinize çektiğiniz şeylerdir. İlk başta bu size muhtemelen aşırı abartılı gelecektir. Hemen bu kazayı kesinlikle ben çekmedim diyeceksiniz. Ya da o ürkütücü müşteriyi kesinlikle kendime çekmedim. Ya da bu borçlar da değil. Sizi rahatsız eden her neyse. Ve şimdi tekrar söylüyorum.
Evet, yaptınız. Ve bu da bahsettiğimiz bilginin bir parçasıdır. Çoğumuz bir şeyleri otomatik olarak kendimize çekeriz. Her şeyi kontrol edemediğimizi düşünürüz. Düşüncelerimiz otomatik pilottadır. Duygularımız otomatik pilottadır. Yani her şey bize kendiliğinden gelir. Eğer bunu ilk kez duyuyorsanız, muhtemelen şöyle düşünüyorsunuzdur. Yani şimdi tüm düşüncelerimi takip etmem mi gerekecek? Ama bu çok fazla iş demek. İlk başta gerçekten de öyle görünebilir. Ancak işin eğlenceli kısmı burada başlıyor. Tüm düşüncelerinizi takip etmeye çalışmanızı tavsiye etmiyoruz. Bu sizi delirtebilir. Aklınızdan geçen çok sayıda düşünce vardır. Dünyadaki her şeyle ilgili düşünceler. Bu yüzden duygu yönetim sisteminiz hakkında konuşmak istiyoruz. Duygularınız sizin navigasyon sisteminizdir. Ne düşündüğünüzü anlamanıza yardımcı olurlar. Duygular bizim muhteşem pusulamızdır. Kendimize tam olarak neyi çektiğimizi anlamamıza yardımcı olurlar. Bizim bakış açımıza göre sadece iki duygu vardır. Birinci, kendimizi iyi hissettiğimizde. İkinci, kötü hissettiğimizde. Bunlara birçok farklı isim verebiliriz. Ancak özünde tüm olumsuz duygular, ister suçluluk, ister öfke, ister hayal kırıklığı olsun, hepsi aynıdır. Sadece kötü hissederiz. Ve bunlar aracılığıyla duygusal pusulamız size şunu söyler. Şu anda düşündüğünüz şey gerçekten istediğiniz şeyle uyumlu değil. Negatif bir frekansa ayarlandığınızı veya negatif titreşimler yaydığınızı ya da buna benzer bir şeyi de söyleyebilirsiniz. Umutlu hissetmek, mutlu hissetmek ve sevildiğini hissetmek gibi duygular, içsel pusulanızı işaret eden olumlu duygulardır. Mevcut düşüncelerinizin gerçek isteklerinizle uyum içinde olduğunu gösterirler. Gerçekten, bu kadar basit. Şu anda size tam olarak ne çektiğinizi anlamak için kendinize şu soruyu sorun. Nasıl hissediyorum? Yanıtınız iyi ya da harika ise, yaptığınız şeyi yapmaya devam edin. Ne kadar iyi hissederseniz, yönünüz o kadar doğru olur. Ne kadar kötü hissediyorsanız, hedefinizden o kadar uzaklaşmışsınız demektir. Günlük yaşamınız zihninizden geçirdiğiniz düşüncelerden oluşur ve kelimenin tam anlamıyla başınıza gelecekleri şekillendirir. Duygularınız, hedeflediğiniz şeyin sizin için hoş olup olmayacağını size söyler. Hissettikleriniz sizi neyin beklediğinin mükemmel bir yansımasıdır. Elde edeceğiniz sonuç, düşüncelerinizden çok hisleriniz ve duygularınız tarafından belirlenir. Bu yüzden sabahları yatağın ters tarafından kalkan insanlar kötü bir gün geçirirler. Her şey kendi ellerinde değildir ve sadece bir günü değil, tüm hayatınızı değiştirebileceğinizi fark etmezler bile. Gününüz harika bir başlangıç yaptıysa ve mutlu bir ruh hali içindeyseniz, hiçbir şeyin sizi üzmesine izin vermiyorsanız, çekim yasası sayesinde neşenizi artıracak durumları, koşulları ve insanları kendinize çekersiniz. İyi gün, Kötü gün. Zengin daha zengin, fakir daha fakir olur. Tüm mesele o insanların ne ve nasıl hissettiğidir. Hemen şimdi, sağlıklı hissetmeye başlayabilirsiniz. Başarılı hissetmeye başlayabilirsiniz. Orada değilmiş gibi görünse bile sizi çevreleyen sevgiyi hissedin. Ve bir mucize gerçekleşecektir. Evren ruhunuzun şarkısını duyacak ve hissettiklerinize yanıt verecektir. Kesinlikle yanıt verecek ve sizin için olmasını hissettiğiniz şey haline gelecektir. Düşüncelerinizi ve duygularınızı neye yönlendirirseniz, onu kendinize çekersiniz. Farkında olsanız da olmasanız da, düşünerek ve hissederek her zaman yaratırsınız. Ve bunun istisnası yoktur. Bu bilgiyi bir kez kabul edip kendimizi ona açtığımızda, inanılmaz sonuçlar almaya başlarız. Bu, mevcut durumunuzun nedeni hangi düşünceler olursa olsun, her şeyin değiştirilebileceği anlamına gelir. Çünkü bilincinizi değiştirerek kendi evreninizi yaratırsınız. Winston Churchill'in dediği gibi, kendi evrenimizi kendimiz yaratırız. İyi hissetmek çok önemlidir. Çünkü bu his evrene bir sinyal gönderir ve böylece size daha fazla iyi şey çeker. Kendinizi ne kadar iyi hissederseniz, bu durumu korumanıza yardımcı olacak şeyleri o kadar çok çekersiniz ve sürdürülecek ve geliştirilecektir.